Merhaba arkadaşlar. Ben Alpaslan Işık. Karavanla geziler, keşifler e, videolarımızdan e, Avrupa turu sekizinci bölümle beraberiz. Evet, Üsküp'ten herkese merhaba. Bu videoda Makedonya'nın Üsküp şehrinin gezilebilecek, görülebilecek en güzel yerleri nerelerdir? Üsküp'te ne yenir, ne içilir, nerelerde, hangi restoranlarda yemek yemek lazım? Maceranın tamamını izlemeye hazır mıyız? Haydi hemen başlasın. Makedonya'nın en güzel şehirlerinden biri olan Üsküp'ün ortasından Vardar Nehri geçmektedir ve Taş Köprü Vardar Nehri ile ikiye bölünen güzel şehri iki yakasını birbirine birleştirmektedir. Bizans Kralı Justinianus tarafından yapılan Bizans Kalesi, Vardar Nehri'nin hemen kenarında bulunan e, Büyük İskender Meydanı, Makedonya Meydanı, Üsküp Arkeoloji Müzesi, Opera Binası. Şehirde görebileceğiniz güzel heykel ve e, binalardan, arkeoloji e, bakımından zengin binalardan sadece birkaç tanesi. Türk Çarşısı, Maçka Kanyonu ve Kalkandere gezebileceğiniz yerlerden sadece bazıları. Üsküp heykelcilik açısından ve güzel binalar açısından görebileceğiniz çok güzel şehirlerden biri. Burada ismini sayamadığımız birçok güzel bina ve heykeli görmek için hazır mısınız? Büyük İskender
Meydana geldik. Namı değer Büyük İskender bu olsa gerek. Orada meşhur köprüleri. Şimdi oradan geçip bakacağız nasıl bir şey var. Sıkı bir yağmura rastladık. Evet, burası Üsküp Meydan.
Makedonya Meydanı'nda Büyük İskender'i şahlanan at üzerinde görmek. Üç e, kademeli rölyef çalışmasında Büyük İskender'in geçirdiği savaşlar betimlenmiş. En altta mızraklı palank askerleri dikkatinizi çekmiştir. O dönemde bilinen en uzun mızrak iki metre otuz santim olmasına rağmen Büyük İskender'in e, askerlerinin elindeki palanklar üç metreydi ve bunlar da savaşları kazanmasında çok büyük bir üstünlük sağlıyordu.
Burada Büyük İskender'i şahlanan atı üzerinde görüyorsunuz. Bu da Büyük İskender'in otoritesini kazandığı büyük savaşlardan elde ettiğini görüyorsunuz. Bizim liderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ise hem şahlanan at üzerinde hem de normal at üzerinde birçok e, heykelini görebiliriz. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk hem büyük bir komutan, bir deha hem de çok büyük bir siyasi liderdi. Mustafa Kemal Atatürk o kadar büyük bir komutandı ki on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde öldüğünde İtalyan gazetelerinin birinde bir profesör tarafından şöyle bir başlık atılmıştı. Napolyon, Sezar, İskender, kalkınız, büyüğünüz geliyor.
Evet, yavaş yavaş köprüden karşıya doğru. Bu şekilde gayet güzel bir mimariye çok önem vermişler. Nehrin sağlı sollu her tarafında çok güzel binalar var.
Evet, yavaş yavaş hava karardı. Yarın daha heyecanlı gezilerde görüşebilmemiz için evli evine, evi olmayan da karavanla yavaş yavaş karavanımıza doğru gidelim, istirahat edelim.
Çok yakında bir karavan parkı da bulduk. Karavan kampımıza doğru ilerliyoruz.
Yarın görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Yağmurda gezmek güzel.
Değil mi?
Böyle yağarsa iyi. Çok ıslanmıyoruz ama umarım daha da çok artmaz değil.
Aptal ıslatan yağmurunda Üsküp e, meydanında geziyoruz. Görüyorsunuz burada çok güzel bir köprü var. Bu nehrin üstünden geçen bir köprü var.
Evet. Vardar Nehri.
Vardar Nehri miymiş?
Vardar Nehri.
Burada gidiyoruz bakalım.
Herkese günaydın Üsküp'ten. Yağmurlu bir Üsküp gününden herkese günaydın.
Günaydınlar.
Bu şekilde heykeller, çocuklar, anneler, betimlemeler, askerler, bunlar çok fazla heykel hastalığı olan bir belediye olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde bu da daha doğurmamış. Ya bunların adamlar mimari çok ileri bir aşamaya taşımışlar. İkinci Philips, Makedonya kralı, yani namı değer <clears throat> Büyük İskender de oğlu. Bu heykellerin çoğunda şöyle göreceksiniz. Betimlemeler hep ona ait. Yine hep ondan bahsediyor.
Muhteşem.
Tam buranın çarşısı, kapalı çarşı gibi bir küçük bir tarafı var. Oraya girişi böyle. Evet, burası Eminönü değil, Sultanahmet değil. Burası Üsküp.
Çeksin, tam ben çekeceğim mesela.
Erken saatlerinde çarşıya doğru geldik. Bakalım göreceğiz. Nasıl bir börekçi oturmuşlar bizimkiler. Evet, günaydın.
Üsküp çok güzel ama yağmurlu olmasın.
Günaydın Sayın Işık Palas yolcuları. Evet efendim. Üsküp hakkında ne düşünüyorsunuz?
Günaydın.
Börek bulamadınız mı?
Güzel. Şurada ileride bir kahvaltıcı var. Ama
Üsküp Antik Çarşı'da gelmişiz. Efendime söyleyeyim. Yavaş yavaş ilerliyoruz.
ilerliyoruz. Kahvaltılık bir yer arıyoruz.
Kahvaltılık yer arıyoruz.
Şu soldaki yer
Hafif hafif aç gibiyiz.
yedi dedi. Sola doğru gir abi.
Esnaf aç. Arkada sokaklarında geziyoruz. Bir taraftan börek arıyoruz. Burada Osmanlı etkisini ve camileri her an görebilirsiniz. Ne de olsa beş yüz yıl Osmanlı hakim sürdüğü bir yer.
Baklava hepsi var. Baklavaya da baklava diyorlar. Böreke börek diyorlar. Hep Osmanlı kültürü. Burada da böyle güzel bir Osmanlı camisi var. Bakacağız bunun bir avlusu, bir tuvaleti olması gerekiyor. Ona bir bakalım. Önünde böyle şadırvanlar, sular akan güzel bir Osmanlı mimarisi bir. Evet Servet Hanım, ecdadının çeşmesinden e, ellerini yıkıyorsun.
Evet.
beş yüz yıllık
Evet, güzel soğuk bir suyu var.
Üsküp sokaklarında gezintimiz. Üsküp sokaklarında gezintimiz devam ediyor. Şöyle bir gidelim bakalım.
Bayrak çantalar. Türkiye bayrağı.
Çok güzel bir şekilde değişik bir nostaljik sokakları var. Evet.
Onlar da dinliyor değil mi? Süper bir şey. Ulaşım onlar da merak ediyor.
Evet. Çarşı dolaşmalarındalar. Eski çarşıdan doğru geliyorlar böyle. Geziyorlar. Çarşının görüntüsü şu anda. Hello. Üsküp sokaklarından herkese günaydınlar efendim. Burası tamamen eski İstanbul'u hatırlatıyor bize. Çok hoş binalar var. beş yüz yıl Osmanlı hakimiyetinde kaldığından olacak. Her şey Türk, herkes Türkçe konuşabiliyor. Özellikle Arnavutlar burada hep Türkçe konuşuyorlar.
İstanbul'a getirdik çocuklarını.
Böylelikle e, şey e, işportacıların olduğu yer tam böyle Topkapı gibiydi değil mi?
Evet, Topkapı'ya benziyor.
Eski, vallahi çok güzel.
Topkapı'nın
Bizim askerler yürüyor buraya doğru, gayet iyi. Üsküp Kalesi'ni göstereceğim size. Şu anda yağmur dindi. Çok güzel bir fotojenik atmosfer doğdu.
Köpekleri var. Şu şekilde dost kuvvetler. Bu şekilde muazzam bir heykel var. Hava meşhur Büyük İskender'in de oğlunun adına yapılmış bir heykel. Bu Philips. Üsküp'ün zannedersem en güzel bulutlarının ve görüntülerinin alınabileceği zamana rast geldik şans olarak. Anne heykeli var. Bu da böyle anne heykelleri ve bu şekilde betimlenmiş heykeller var buralarda. Bunların burada çocuklar boy boy annelerin kucaklarında. Üsküp çok güzel. Yağmur arkası manzara da çok güzel. Üsküp'e veda etmeden önce Üsküp, meydan ve köprüyü şöyle bir ışığında güzel olduğu bir zamanda görüntüleyelim istedik. Bu şekilde güzel bir manzarası var.
Üsküp'te gezerken e, Makedonya bayraklı bir şemsiye gözüme ilişti. Oraya doğru ilerlerken adam bize e, çadırınız var mı diye sordu. Şaşırdım. Biz karavanda kalıyoruz dedim. E, şemsiye gö- gösterdi. Burada şemsiye çadır diyorlar. Böreğe böreki diyorlar. Fasulyeye fasülte diyorlar. Arnavutlar çok güzel Türkçe konuşuyor birçoğu. Ve e, küçük e, farklarla anlaşabiliyorsunuz.
Işık çok güzel bu sefer. Hakikaten muhteşem bir ışık var bu sefer. Büyük İskender'le babası birbirlerini selamlıyorlar. Işık şartları güzel bir şekilde bir çekim yapıyoruz. Bütün panorama açısından size. Şöyle bütün bölgeyi görüyorsunuz. Özellikle bu tarafa doğru ışık çok güzel.
Evet, öyle böyle derken Üsküp gezimizin de sonuna geldik. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmanızı, bir beğeni bırakmanızı, hatta mümkünse bir yorum da yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki gezimizde görüşmek üzere. Bulgaristan, Sofya'da daha değişik maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, ışığı takipte kalın.